Verilen üçgeni yeniden çizelim. Burası K noktası, L noktası ve N noktası. A noktası buradaymış. AK'yı çizdik, NL'yi çizdik. Burada açımıza 18 demiş. Bu uzunluğumuza 2x, buradaki uzunluğumuza da x demiş. Ben NL'ye ait, dik üçgene ait yani. Kenarortayı çizersem bu parçam muhteşem üçlünün hepsi x olur. Şu noktaya da M noktası dersek o zaman MK uzunluğu eşittir KA uzunluğuna. Burada da ikizkenar üçgen olur. Bizden istenen açı burası. Buna alfa dersek ikizkenar üçgenden burası da alfa. İki iç açı bir dış açıdan burası 2 alfa. O zaman buradaki açımızda ne olacak? 2 alfa. 90'a tamamladığı için buradaki açımızda 90 eksi alfa. KAM üçgenin iç açılar toplamı eşittir 180. Diğer açılarını yazarsam A açısı 2 alfa, M açısı 2 alfa, K açısı 108 eksi alfa. Burada toplam işlemini yaparsak arkadaşlar 108'i diğer tarafa atalım. 72 eksi diye geçti. 4 alfadan alfa çıktı. 3 alfa. 3 alfa 72 eşitse alfa eşittir 24 çıkar.